Mete Han'ın Çin üzerindeki etkisi ve egemenlik siyaseti. Mete Han, Çin'e karşı askeri gücünü kanıtladıktan sonra onları doğrudan fethetmek yerine vergiye bağlamayı tercih etti. Çünkü Çin'in kalabalık nüfusu ve büyük şehirleri göçebe Hunlar için yönetmesi zor bölgelerdi. Bunun yerine Çin'in en verimli topraklarını ve ticaret yollarını ele geçirerek ekonomik üstünlük sağladı. Mete Han, Çin'i sürekli baskı altında tutmak için zaman zaman akınlar düzenledi ve onları zor durumda bıraktı. Çin orduları Hun süvarilerinin hızına yetişemediği için Hunlar rahatça ilerleyebiliyordu. Çin savaşta başarılı olamayınca barış istemek zorunda kaldı ve Mete Han'a ipek, tahıl, altın ve değerli hediyelerle haraç ödemeyi kabul etti. Ayrıca Çin prensesleri barışı korumak için Hunlara gelin olarak gönderildi. Bu siyaset sayesinde Hunlar savaş yapmadan büyük ekonomik kazanç elde etti ve Çin'i kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirdi. Mete Han'ın bu stratejisi ilerleyen dönemlerde Göktürkler ve diğer Türk devletleri tarafından da benimsendi.